Videoda son zamanlarda halka arz etmiş şirketlerin borsaya son bir yıl içerisinde şirketlerin şöyle bir kısaca performansına bakmak istiyorum. En son TUREX ve QUAGR halka arz etti. Onların da henüz fiyatları gözükmüyor. Şöyle günümüzden geçmişe doğru son halka arzlara bir bakmak istedim. Gerçekten çok inanılmaz bir talep var halka arzlarda. Önümüzdeki günlerde de Tarkim'in, Ünlü'nün bildiğim kadarıyla yine Kalekim'in halka arzları var. Bunların bir kısmı tabii bazı şirketler girişim sermayelerinin ortaklığı olduğu ya da direkt girişimi olduğu şirketler olduğu için girişim sermayeleri şirketlerine de doğrudan etkiliyor. Şöyle bir bakmadan önce yakınlarda Tarkim'in halka arzı var. Verusa girişim Vertu koduyla işlem gören şu an 25'ten işlem görüyor. Biraz düşüş trendinde. Aslında şu yükselişin düzeltmesi gibi duruyor. Buradan tekrardan bir devam edebilir halka arzla beraber diye düşünüyorum. Yine hedef girişim 5.20 seviyesinde. Yine bir hedefte de bir 4.60'a doğru bir düzeltme bekliyordum. Burada bir konsolidasyon devam ediyor. Yani 5.50'yi geçemeyebilir diye düşünüyordum. Bir de Gözde'ye bakalım. Sonra halka arzlara geçeceğim. Gözde de yükseliş trendinin dibinde gibi duruyor. Buradan yukarı yönlü bir hareket artık gelebilir diye düşünüyorum. Şimdi son halka arzlardan Matrix bilgi dağıtıma baktığımızda <laughs> zaten hiçbir şey gözükmüyor. Bakın mum grafiği yaptığımızda istiyorsanız şöyle bir çizgi grafiği yapalım. Daha net gözüküyor çizgi yapınca. Bakın 30.70'ten halka arz etti. Şu anda 37.26'dan işlem görmekte. Az sonra bugünkü piyasada açılacak. Bir daha olmadı döner bakarız. Muhtemelen şu anda bir %10 daha gelmiştir diye düşünüyorum Matrix'e. Matrix tabi yeni halka arz etti. Çok daha inanılmaz bir yükseliş gösteren Türk İlaç. Bunu da yine çizgiyle gösteriyorum. Çünkü mumla göstereceğimde şöyle komik bir grafik ortaya çıkıyor. Tavan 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 şeklinde. 10 lira 60 kuruştan halka arz edip bir ay içerisinde 73 seviyesine geldi. Yani bir ayda, hatta 28 aynen bir ayda %580'lik bir yükseliş gösterdi. Şu anda 47.95 seviyesinden işlem görmekte Türk İlaç. Bundan önce yine bu sene halka arz eden Işık Plastik, yine aynı şekilde bunu da mum grafiğiyle göstermiyorum. Çünkü bunda da o komik grafik ortaya çıkıyor. 17.64'ten halka arz eden mum grafik %160 Hadi en kısa sürede diyelim, yani 20 günde %140 yükselerek 42 ile yani işlem gördü. 31 Mart tarihinde de 46, yani %166, %162 yaparak halka arzından sonra işlem gördü Işık Plastik. ARZUM bu keskin yükselişi gösteremedi. Yani halka arzından hemen sonra gösterdi ama aldığını hemen de geri verdi. 18 liradan halka arz edilen ARZUM bir hafta içerisinde %46 yükselerek 27'den işlem gördü. Yine yeni halka arzlardan Natural Gaz, yine komik bir grafik. Şöyle baktığımızda 9 liradan halka arz etmiş. Daha 8. işlem gününde %60 yaptı Natural Gaz. Geçen senenin gerçekten inanılmaz yükselen şirketlerinden biri Kontrolmatik. Halka arzından bakın grafiği görüyorsunuz zaten 7 lira 30 kuruştan halka arz eden Kontrolmatik 90 günde %1300 getiri sağladı. Yani 3 ayda Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, pardon 3 ayda değil. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart 5 ayda %1300'lük bir getiri sağladı Kontrolmatik. Son olarak da Kervan Gıda'ya bakıp videoyu sonlandırmak istiyorum. Kervan Gıda'da 4 Aralık'ta halka arz etmiş ve 10 Mart tarihinde %92 getiri sağlamış. Yani iki katına ulaşmış yaklaşık 3 ayda. Bu da gerçekten muazzam bir getiri. Gördüğünüz gibi halka arzlarda inanılmaz bir talep geliyor. Ya talebin sebebini gerçekten anlayamıyorum. Yani var olan şirketler yerine neden halka arzlara böyle bir talep geliyor bilmiyorum. Muhtemelen talep talebi doğuruyor. Yani herkes halka arzlar çok yükseliyor diye herkes halka arza giriyor. Bundan dolayı da halka arzlar yükseliyor. Buna psikolojide şey deniyor, sosyal psikolojide kendi kendini gerçekleştiren kehanet. Yani bir şey olacak diye herkes bir davranış sergiliyor. Herkes bu davranışı sergilediği için de o şey oluyor. Bu halka arzlarda da ben biraz onu görüyorum. Şahsen bakalım sonu nereye varacak bu halka arz çılgınlığının. Önümüzdeki günlerde dediğim gibi Tarkim'in halka arzı var. En sonunda Turex'te QUAGR yaptı halka arzlarını. Hep beraber izleyip göreceğiz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.